Hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına. Nur Köşker ben. Kahve Molası ile karşınızdayız. Ekonomideki en sıcak gelişmelere bakacağız hep birlikte. Merkez Bankası dün açıklanan enflasyon verilerini yorumladı. Fiyat gelişmeleri raporunu yayımladı ve raporda enflasyondaki yükselişe en belirgin katkının enerji, gıda ve temel mal gruplarından kaynaklandığı yinelenirken emtia fiyatlarındaki artışında jeopolitik gelişmelerle birlikte daha da belirginleştiği vurgulandı. Raporda Türk lirası cinsinden uluslararası enerji fiyatlarındaki görünüm, yurt içi enerji fiyatları üzerinde etkili olduğuna da dikkat çekildi. Elektrik fiyatlarında kademeli tarife sisteminde yapılan düzenleme ve K D V indirimlerinin pozitif etkilerine de işaret eden Merkez Bankası bu adımların daha olumsuz bir görünümü sınırlandırdığını belirtti. Gıda yıllık enflasyonundaki yükselişin alt gruplar genelinde devam ettiği açıklanan raporda son dönemde aylık bazda yüksek artışlar kaydeden taze meyve ve sebze fiyatlarının Mart ayında görece yatay seyrettiği vurgulandı. Küresel tedarik zincirinde yaşanan aksaklıklar ve bunun enflasyona etkisi de raporda dikkat çekilen konular arasında yer aldı. Ve sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
Amerika, Rusya'ya baskıyı artırmak için yeni bir adım attı. Amerikan bankalarına Rus hükümeti tarafından yapılan dolar cinsi ödemelerin durdurulduğu açıklandı. Söz konusu kararın Rusya'nın rezerv kullanımının etkisizleştirilmesi ve temerrüde düşmesi için tasarlandığı belirtildi. Rusya'nın dün seksen dört milyon dolarlık tahvil ödemesi vardı. Rusya'ya yönelik yaptırımlarını genişleten bir diğer ülke de Avustralya oldu. Rusya'ya ihracatı yasaklanan ürünler listesine lüks tüketim mallarının da eklendiği açıklandı. Yaptırımların sıradan Rus tüketicileri değil, Putin'i ve onun varlıklı çevresini hedef aldığı belirtildi.
Будет помнить
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Avrupa Birliği ülkelerinin dostça olmayan eylemlerine karşı vize tedbirleriyle ilgili kararnameyi imzaladı. Söz konusu kararın Avrupa Birliği ülkelerinden Rusya'ya gelen resmi temsilcilerle gazeteciler için geçerli olacağı belirtildi. Öte yandan diplomatik pasaport sahibi olanların da Rusya'ya vizesiz seyahat etmeleri yasaklandı.
на шесть-семь процентов.
Alman Bankalar Birliği Rusya'dan petrol ve gaz ithalatının dondurulması halinde Alman ekonomisinin ciddi bir resesyonla karşı karşıya kalacağı konusunda uyardı. Böyle bir durumda enflasyon baskısının artacağı ve yüzde yedi buçuktan çok daha yüksek seviyelerin görüleceği vurgulandı.
Haydi piyasalara gidelim bakalım piyasalarda neler olup bitiyor. Borsa İstanbul'la başlayacağız. iki bin iki yüz puanın üstüne çıktığını görüyoruz haftanın ikinci işlem gününde. iki bin üç yüz otuz puandan işlem görüyor Borsa İstanbul, toparlanma seyrini devam ettiriyor. Artıda yüzde sıfır virgül seksen dörtlük bir yükseliş var. Gelelim döviz cephesine. Bakalım neler olup bitiyor. Dolar ve Euro'da dün de yine yükseliş seyrini sürdürmüştü. on dört yetmiş bandında hareket ediyordu. Bugün yine yükselişte. on dört yetmiş birden işlem görüyor dolar. Artı da dedik yüzde sıfır virgül yirmi beşlik bir yükseliş var. Euro da yükseliyor. on altı on altıdan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül otuz beş otuz birlik bir artış var Euro'da diyelim. Altın cephesine bakalım. Ons altınla başlayacağız. Ons altın eksi de bin dokuz yüz otuz dolardan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül on üçlük bir düşüş var. Gramsa dolar T L paritesinden güçlenerek yükselmeye devam ediyor. dokuz yüz on üç liradan işlem görüyor. Artı da dedik yüzde sıfır virgül sıfır yedilik bir yükseliş var. Bakalım petrole, petrol neler, petrolde neler olup bitiyor. Dün yüz altı dolardan işlem görüyordu petrol. Bugün yükseldi. yüz dokuz dolardan işlem görüyor. yüzde bir virgül kırk altılık bir artış olduğunu görüyoruz. Bunda da Rusya'ya uygulanan yaptırımların etkisinin olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Son olarak da tahvile bakalım. yirmi beşten kapatmıştı dün günü. Bugün düşüş var tahvilde. yirmi dört virgül yediden işlem görüyor. Eksi dedik yüzde birlik bir düşüş var tahvilde diyelim. Detayları almak için de yayın konuğumuza gidelim. Yatırım danışmanı Onurcan Bal bizimle. Onurcan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Birçok gelişmenin izlendiği, bir yandan veri akışının beklendiği ve Rus işgaliyle ilgili gelişmelerin de takip edildiği bir haftaya giriş yaptık. Tüm bunlar eşliğinde piyasalarda nasıl bir seyir var hem küreselde hem de içeride?
Tabii e, burada jeopolitik gelişmeler izlenmeye devam ediliyor. E, özellikle burada son gelişmelerin e, gelişmelerle birlikte e, Amerika'nın ve Avrupa'nın, yani Batı'nın e, Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlar açıklaması bekleniyor. Burada biraz daha bu yaptırımların gelebileceğine dair beklentiler piyasalar tarafında bir miktar daha temkinli duruşta beraberine getiriyor ama özellikle o Şubat, Şubat ayının son bölümü, Mart ayının ilk haftasında e, hisse piyasalarında ve risk iştahında yaşanan zayıflamanın, satışların yerini biraz daha e, bir miktar daha toparlanma çabasına bıraktığını gözlemliyoruz. Ama burada tabii ki risk iştahında ve piyasalardaki toparlanmada güç kazanımının e, bir miktar daha hani zayıf kaldığını, zaman zaman dalgalanmalara neden olduğu kaynaklandığını da görüyoruz. Burada özellikle mevcuttaki risklerin devam ediyor oluşu etkili. Burada Rusya ve Ukrayna arasındaki gelişmeleri, jeopolitik gelişmeleri bir süre daha yakından izlemeye devam ediyor olacağız. Bölgede zaman zaman tansiyonun artması, yeni yaptırım ihtimalleri, tüm bunlar gerek petrol tarafında gerek piyasalar tarafında fiyatlama buluyor. Öte yandan takip ettiğimiz orta vadedeki en önemli konu başlığıysa malum küresel çapta enflasyon sorunlarıyla e, enflasyonda artış var. Yani ciddi manada bir enflasyon problemimiz olduğunu söylemek mümkün. Bu konuda Merkez Bankalarının sıkılaşma adımlarını takip ediyor olacağız. Hem bu sıkılaşma adımları hem e, savaşın getirdiği etkilerle birlikte küresel ekonomik görünümünde bir miktar yavaşlaması, zayıflaması mümkün ama hani buradaki e, yavaşlamanın boyutu önemli olacak piyasalar açısından da. Bunlar izlediğimiz ana konu başlıkları olacak diyebilirim. E, şu an için yurt dışı piyasalarında daha sakin bir görünüm var. Endeks tarafında Mart ayından bu yana Borsa İstanbul'da güçlü bir yükseliş trendi gözlemliyoruz. Endekste yukarı yönlü fiyatlamada devam ediyor. Dün iki bin üç yüz seviyeden aşıldığını görmüştük. Bugün de iki bin üç yüz otuzlarda hani yine primli bir fiyatlama söz konusu. Özellikle kısa vadede iki bin üç yüz üzerinde kalındığı müddetçe endekste Aralık ayında görülen iki bin dört yüz seviyelerde bulunan tarihi zirvenin test edilmesi ve yeni zirvelerin gündeme gelmesi mümkün. Ama burada iki bin üç yüz, onun altında iki bin iki yüz altmış seviyesi altında bir sarkma yaşanacak olursa endeks tarafında da kar satışları yaşanabilir ama şu an için BIST yüz endeksinde hisseler tarafında teknik görünümün pozitif kalmaya devam ettiğini söyleyebilirim.
Peki gelelim petrole. Özellikle Rusya ile ilgili haber akışından en çok petrol etkileniyor. yüz otuzları gördük, yüz altmışlar gündeme geldi derken tam düşüyor diye sevinirken yine bugün yükseliş başladı. Petrolle ilgili hangi seviyeler gündemde, neler olup biter sizce?
Petrol tarafında tam bir seviye verilmek güç, oynaklık çünkü devam ediyor burada. Hani petrol tarafında özellikle geçen haftadan itibaren biraz düşüşler gözlemliyorduk söylediğiniz gibi. Burada Amerika'nın stratejik petrol rezervlerini sat, e, satmaya başlaması, buradaki bu plan e, petrol fiyatlarını bir miktar düşüşü beraberinde getirmişti. Ancak bugün petrolde yaşanan yükselişin temel nedeni dediğim gibi e, bu son gelişmelerin altı, ışığı altında hani Amerika'nın ve e, Avrupa'nın Rusya'ya yönelik ek yaptırımlarını gündeme alması, alabileceği beklentileri var. Burada doğalgaz konusu ayrı ama hani Avrupa'nın Rusya petrolüne ve kömürüne bir yasak getirmesi, sınırlama getirmesi konuşulanlar arasında. Hani bu durum petrol tarafında bir miktar yukarı yönlü fiyatlamayı da beraberinde getiriyor kaçınılmaz olarak. Hani burada tamamıyla jeopolitik gelişmelerin etkili olduğu bir süreci e, ta- takip ettiğimizi söyleyebilirim. Hani yaptırım endişeleri, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın derinleşmesi, hani buradaki tansiyonun daha da artması, tüm bunlar petrol fiyatlarını yukarı, yukarı çekebilecek etmenler. Ama e, özellikle bu tarafta baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşı eğer sona erecek olursa, burada bölgedeki gelişmeler yatışacak olursa o durumda petrol fiyatlarını hızlı bir düşüşte görebiliriz. Hani oynaklık devam ediyor. Özellikle burada kaldıraçlı işlem yapan yatırımcıların biraz daha dikkatli olmasında fayda olduğu kanaatindeyim.
Peki altında yön ne olur? Altın yatırımcısına ne tavsiye edersiniz? Sakin mi kalmalılar e, bu dönemde?
Altın tarafı, altınla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Hani portföylerde belli bir ölçüde riskleri dengelemek adına tutulabilir ama tek başına altına oluşan bir e, portföyün biraz daha e, yetersiz kalabileceği kanısındayım riskleri dağıtmak adına. Çünkü hani jeopolitik risklerle birlikte hızlı yükselen bir ons altın gördük burada.
Hı hı.
Özellikle iki bin yetmiş dolara kadar çıktı ama son dönemde bin dokuz yüz doların üzerinde sıkışık bir görünüm ortaya koyuyor. Hani Rusya-Ukrayna savaşının devam ediyor oluşu altın tarafındaki düşüşleri sınırlayan bir etmen ama e, özellikle burada bu savaş ortamı sona ererse, çünkü hani kısa vadede bir sonuç alınması zor gözüküyor, doğru. E, ama hani müzakereler, diplomatik girişimler devam ediyor. Eğer burada bir anlaşmaya varılabilir, Rusya-Ukrayna savaşı sona erecek olursa altında yeniden biraz daha aşağı yönlü fiyatlamalarda görebiliriz. Çünkü burada dediğim gibi altın tarafındaki fiyatlamalarda e, özellikle F E D cephesindeki sıkılaşma eğilimi e, piyasalar tarafında altın tarafında bir miktar daha baskı oluşturabilir. Özellikle e, Fed'in hani agresif bir sıkılaşma süreci içerisine girdiğini görüyor olacağız. Mayıs ve Haziran aylarında elli baz puanlık bir faiz artışının gündeme gelmesi bekleniyor. E, yarın açıklanacak F E D tutanakları bu hususta piyasalara hani mesaj verme konusunda önemli olacaktır. Ama hani Fed'in sıkılaştığı, doların değer kazandığı bir atmosferde orta vadede ons altın üzerinde baskının devam edebilme ihtimali olduğunu da söyleyebilirim. Burada ons altından ziyade gram altın tercih edilmesi, yani riskleri dengelemek adına da olsa daha doğru bir hamle olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü güvenli liman talebiyle ons altın ve dolar aynı yönde hareket edebiliyor.
Hı hı.
Ee, ama Fed'in sıkılaşması ons altını zayıflatırken doları güçlendirebilir. Hani ons altından ziyade gram altın biraz daha defansif amaçla tutulabilir portföylerde diye düşünüyorum.
Peki, Gedik Yatırım Danışmanı Onurcan Bal değerlendirmelerini aktardı. Teşekkür edelim Onurcan Bey'e ve devam edelim haberlerimizde.
Ben teşekkür ederim.
Salgın sonrası hisse senedi piyasalarında küçük yatırımcı sayısının hızla artmasıyla kar payı dağıtım politikası daha fazla konuşur hale gelirken borsada işlem gören yüz yirmi iki şirketin geçen yılki karından yatırımcısına toplamda yetmiş bir milyar lirayı aşkın rekor nakit temettü vereceği hesaplanıyor. Söz konusu şirketlerden yirmisi ödemelerini geçen ay gerçekleştirirken Nisan'da aralarında Türk Telekom, Enka İnşaat ve Koç Holding'in de bulunduğu kırk iki şirket daha nakit temettü dağıtacak. Bu yıl nakit olarak en fazla kar payı dağıtımını Ereğli Demir ve Çelik gerçekleştirirken geçen yıl on altı nokta yedi milyarı, yedi milyar lira net kar elde eden şirket bunun brüt bazda on beş buçuk milyar lirasını yirmi iki Mart itibariyle ortaklarına dağıttı. Erdemir'in ardından en fazla nakit kar dağıtımı yapan şirket İskenderun Demir ve Çelik oldu. Türk Telekom ise en fazla nakit temettü dağıtımı yapan üçüncü şirket olarak kayıtlara geçti.
Dünyanın en zengin insanı Elon Musk yine gündemin üst sıralarında. Ünlü milyarder Twitter'ın yüzde dokuz virgül iki hissesini alarak en büyük hissedarı oldu. Söz konusu satın alma sonrası sosyal medya devinin hisse değeri seans öncesi işlemlerde sert yükseldi. Tesla ve SpaceX C E O'su Musk, Twitter'ın önemli ortaklarından biri haline gelirken A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından yayımlanan kayıtlara göre Musk, Twitter'ın yüzde dokuz nokta ikisini
Right now. Uh, the Model three, the Model S, the Model X has, has all of the hardware necessary for full autonomy. Hopefully release uh, a private beta of uh, Autopilot or for full self-driving.
Archangel, Oh.
temsil eden yetmiş üç nokta beş milyon adet pay satın aldı.
The Archangel project, Oh. um, and then Archangel twelve.
Oh, wow, what a
A key rebuttal to the tunnels is that if you add uh, one
Musk'ın aldığı payın Twitter'ın cuma günkü kapanış fiyatına göre iki nokta sekiz milyar dolardan fazla değere sahip olduğu belirtildi.
It's a little hard to read the room. Uh,
Haberin ardından Twitter hisseleri açılış öncesi işlemlerde yüzde yirmi altı nokta bire yükseldi.
To you to have the first sitting Japanese leader visit you, your company?
Sosyal medya şirketinin hisseleri son bir yıldaysa yüzde otuz sekiz değer kaybetmişti.
What does it say about Silicon Valley?
Musk yaklaşık iki hafta önce Twitter'ı taraflı olduğu gerekçesiyle eleştirmiş ve bu platform üzerinde anket açarak Twitter'ın ifade özgürlüğü prensiplerine uyup uymadığını sormuştu.
Right now. Uh, the Model three, the Model S, the Model X has, has all of the hardware necessary.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı Avrupa'yı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Enerjide Rusya'ya bağımlı olan Almanya'da Ukrayna'dan ithal edilen ayçiçeği yağı ve un konusunda büyük sıkıntı yaşanıyor. Ayçiçeği yağının büyük bir bölümünü Ukrayna'dan ithal eden Almanya'da stokların erimesiyle marketlerde yağ bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Un bulmak da güçleşti. Ülkede savaştan önce litresi bir avronun altında satılan ayçiçeği yağı bazı marketlerde beş avroya kadar yükseldi. Yetkililer haftanın belirli günlerinde raflarda yerini alan ayçiçeği yağının kısa sürede tükendiğini, yağ bulamayanlarınsa margarine yöneldiğini belirtiyor. Alman market yetkilileri ise Ukrayna-Rusya savaşının sürmesi halinde tedarik sıkıntısının büyüyeceğine dikkat çekiyor. Bu haberimizle noktalayalım kahve molasını. Yarın sabah saat dokuzda Analiz Sentez'de yeniden buluşalım.